Herkese merhabalar. Bugün sizlere Thank Goodness You're Here oyunu için nasıl Türkçe yama yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle burada önceki videomda kurulumda sıkıntı yaşayanlar olmuştu. O yüzden ben küçük bir uygulama yazdım. Bu şekilde yükleyici bir uygulama yazdım. Buradan zaten kaynak kodlarına erişebiliyorsunuz. Açıklamaya linkini koyacağım. Burada gördüğünüz gibi tüm kaynak kodlarını okuyabilirsiniz. Bu şekilde kurulumu yapmayı göstereceğim size. Öncelikle buradan indiriyorum dosyayı. İndirmesi tamamlandıktan sonra açıyorum. Yeni yazdığım bir uygulama olduğu için böyle bir uyarı çıkacak. Ek bilgi tuşuna basarak burada tanınmayan bir uygulama olduğu için ek bilgi tuşuna basarak yine de çalıştır diyorum. 7ZA- diye bir dosya indirmesi gerekiyor. Çünkü 7zip ile çıktı alması gerekiyor zip dosyasından. Tamam tuşuna basıyorum. Kendi kendine indirip açılacak. Şimdi burada oyun klasörünü seçin diyor. Oyun klasörünü bulmak için Epic Games üzerinden anlatacağım. Steam'de de aynısı geçerli. Burada 3 noktaya tıklayıp yönet dedim. Yükleme kısmında yükleme konumunu aç dedim. Burada bizim şeyimizi bulduk yani. Exe dosyamızı bulduk. Burayı seçmemiz gerekiyor. Oyun klasörünü seçene basıyorum. Direkt burayı kopyalayabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Eğer isterseniz C'den şey yapıp gidebilirsiniz tekrar. Buraya yapıştıracağım. Enter'a bastım. Burada exe dosyasını seçiyoruz. Yama yüklü değil işlem bekleniyor diyor. Yama yüklü dediğim zaman biraz bekliyorum indirmesini ve kurulumunu. Gördüğünüz gibi yama başarıyla yüklendi diyor. Burada tamama basıyorum. Oyunu açtığım zaman gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Bu şekilde. Şimdi size önemli birkaç şeyden bahsetmem gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz iyi olur. Buradaki yedek klasörünü silerseniz yamayı sil dediğinizde geri almayacaktır. Yamayı sile bastığım zaman mesela şu anda eski halinde döndürebiliyorum İngilizce haline. Gördüğünüz gibi burada da İngilizce. Fakat yedek klasörünü silerseniz ya da oradaki dosyalarla oynarsanız geri alamayacaktır. İkinci olarak da eğer eski şekilde hani senin yaptığın kurulum dosyasını yüklemek istemiyorum diyorsanız da burada demin bastığım yerden artı 3 releases kısmına basıyorsunuz. Burada 1.6.1 versiyon için, 1.5.0 versiyon için veya 1.4.1 versiyonu için mod dosyalarını bulabilirsiniz. Buradan indirip kendiniz de kurulum yapabilirsiniz. Sadece kolaylık olsun diye ben böyle bir yola başvurdum. Çünkü yapamayan çok fazla insan vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.